Şu saksılı kavga olayı olana kadar ben bu adamların ikisini de tanımıyordum. İyi ki de tanımıyormuşum. Herhangi bir şey kaybetmemişim hayatımda. İyi ki tanıdım diyeceğim insanlar değillermiş zaten. Tabii olay gündem olduktan sonra ben de olabildiğince araştırmaya çalıştım. Maksat bir video çekeyim, eğleneyim biraz. Neymiş ne değilmiş, insanlar neler yaşıyormuş biraz görelim. Malum çoğumuz zaten bir şekilde bir şirkette iş hayatında mobbingle karşı karşıya kalabiliyoruz.
Hakkı Alkan'la çalışmak zormuş, sinirli biri olduğunu söylüyorlar.
Ya da kendimiz <laughs> bazen mobbing yapıyor suçlamasıyla karşılaşabiliyoruz.
<laughs> Abi zor. Zor. Aslında bunu benim cevaplamam lazım.
Tabii bunların hukuki boyutta ne kadarı gerçek, ne kadarı yanlış, ne kadarı doğru anlaşılıyor, ne kadarı yanlış anlaşılıyor.
Sen bir cevapla, ben de eksik kısımları doldurayım. Senin alnının çatına vururum ha.
Çünkü mobbing de bir değişik bir kavram. Bu ara çok moda ve herkesin ağzında bir mobbing lafı geçiyor genel olarak. Tabii bu olayda kameradan izlediğimiz görüntüde saksı fırlatma olayında net mobbing var. Yani adamın suratına saksı fırlatıyor neredeyse. Tabii orada saksı fırlatmak değilmiş amacı anladığımız kadarıyla, böyle bir gül dalı gibi bir şey uzatmaya çalışmış ama eli kaymış. Yanlışlıkla saksıyla beraber <laughs> gitmiş uzatmaya çalıştığı dal parçası. Öyle bir açıklama yapmış çünkü Hakkı Bey. Şimdi olayı izlediğinde zaten diyorsun önce, yani tamamen şiddet eğilimli bir durum var ortada. Yani darp raporu falan var, mobbing var, lakayt bir şirket, aile şirketi tırnak içinde. Bu aile şirketleri hep zaten şey olur ya, bir noktada patlar. Aile içi kavgalar ailenin dışına taşar çünkü. Bu adamlar video falan paylaşıyorlarmış ve sürekli birbirlerine abi, kardeş, abi abi, şöyle şöyle, böyle böyle, kralsın, büyük patronsun, bilmem nesin falan birbirlerini sürekli öpüyorlar, seviyorlar. Zaman zaman da yalıyorlar. Ama ve lakin gün gelmiş, biri birine saksı fırlatacak duruma gelmiş. Diğeri de her şeyi açıklayacağım, bitireceğim seni tarzında bir ayrılışla ve kendi kanalımı açacağım falan tarzında bir şeyler söylüyor. Her neyse, ben şimdi hani biri haklı biri haksız ya, öyle bir video yapayım istiyordum aslında. Ulan birini izliyorum, diğeri haklı geliyor. Öbürünü izliyorum, diğeri haklı geliyor. Yani hangisini dinlediysem ya da izlediysem diğeri haklı gözükmeye başladı gözüme. En sonunda ikisinin beraber olduğu bir video buldum. Dedim ki abi bu adamların ikisi de haklı falan değil. İkisi de birbirinden beter. İkisi de birbirinden feci. Zaten o videoda diyor yani alnının çatının ortasına koruma diyor. Öbürü de kahkahalarla gülüyor. Buyur abi, alnımın çatı sana feda olsun falan tarzında. Videonun başlığı Samet ne kadar maaş alıyor. Zaten Samet'in ne kadar maaş aldığına dair bir şeyse, yani video çekiyorsan, bu bütün videonun da konusu buysa ne kadar böyle şey odaklı olduğunuz belli oluyor. Para odaklı olduğunuz, tamamen para kazanalım da gerisi ne olursa olsun diye düşündüğünüz anlaşılmış oluyor. Bir de şöyle bir şey var. Bu Hakkı'nın şeyle ilgili bir travması var benim anladığım kadarıyla. Videoyu izledim. Şeyde çok deliriyor.
Bana bulaşma diyor Samet. O da diyor ki ben bok muyum sana bulaşayım, çat, saksıyı fırlatıyor. Orada ya bokla ilgili bir travması var bunun çocukluğunda. Çocukluğunda ya buna demişler sen bok gibisin, hiçbir bok beceremiyorsun, bokunda boğul falan. Ya çocukluğunda bokla ilgili bir şey yaşamış bu eleman. Bilmiyorum, ispat edemem ama eminim yani. O bok lafı çıkmadan kendine bok dendiğini düşünerek saldırdı çünkü <laughs> karşı tarafa. Yani bana bulaşma dediğinde ne düşünmen gerekir? Adam sana boksun dediğini mi düşünmen gerekir? Bulaşacak tek varlık da bok değil ki. Virüs de bulaşır, hastalık da bulaşır, ne bileyim kir de bulaşır, bok da bulaşır ama niye bok yani? Niye bana bok diyemezsin diye tepki veriyorsun ki? Bir bok da dememiş yani, sadece bana bulaşma demiş. Orada ne yapacaksın? Tamam diyeceksin. Yürü, İK'ya git ya da direkt bana git, benim ofise git, yaz dilekçeni, çık ya da veriyorum tazminatını, muhasebeden şeyini uğra, çıkışını al, paranı al. Şey de komik bu arada, olaydan sonra Hakkı gene bunu aramış, kardeşim kendi aramızda halledelim, kardeşim kardeşim, sürekli kardeşim diyor şeylerde falan. Özür videosu paylaşır gibi aslında karşı tarafı rencide etmeye çalışan video ya da açıklamalar yapmaya çalışıyor ama bunlar da hep kardeşim kardeşim diyor. O da bir garip. Oğlum siz ne yaşıyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Böyle mi yani? Aile şirketi dediğiniz şeyin tanımı? Adam ama hakikaten tam mobbingin tanımını yapmış ya. Dediğim gibi Türkiye'de mobbing kavramı böyle biraz şey ya, herkesin dilinde ama kimse ne olduğunu bilmiyor. Aha bu videoda tam mobbingin tanımı var. Çat, çut, saksı fırlatmalar falan. Abi o saksıyı fırlatacak hale nasıl geldin ya? Ya ne kadar önemli bir iş yaptığını zannediyorsun çalışanına saksı fırlatacak kadar. Bir yerde de yazmış, biz işte demiş doktorlar gibi, polisler gibi 7/24 bir iş yapıyoruz. Onun stresi altındayız. O sebeple bir çiçek dalı uzatacakken yanlışlıkla saksıyı fırlattım. <laughs> Öbürü de demiş ki her şeyi açıklayacağım, her şeyi açıklayacağım dediği videoda hiçbir şey yok. Sadece bir tane böyle şey anlatıp millete vicdan yaptırmaya çalışıyor. Depremzedelere gitmiş de bu Hakkı. Orada uyku tulumunu vermemiş. Yani ne olacak, zaten bir sürü yardım yapmış, gitmiş bir sürü şey dağıtmış. Bir tane uyku tulumunu da çıkarıp vermedi diye bütün gerçekleri anlatacağım diyemezsin ki. Sen yani sana ne yapıldı, biz onu <laughs> merak ediyoruz. Şu duruma gelene kadar şirkette ne gibi başka mobbingler yapıldı? Hani gerçekleri anlatacağım diyorsan bunları yapman lazım. Ama şey yapmaya çalışmıyor işte Samet orada. Yani bir şeyler söyleyecek gibi yapıp bir şey söylemeden karşı taraftan olabildiğince tazminat koparmaya çalışıyor. O da Yugoslavya göçmeni miymiş neymiş? Onun da muhtemelen parayla ilgili bir travması var. Bir şekilde özentilik var. Çok param olsun, İşte özendiğim insanlar gibi yaşayayım kafasında. Biraz da böyle içinde hınç var, haset var. Anladığım kadarıyla kendinden daha zengin insanlara karşı ben de bu konumlara gelmeliydim, ben de daha zengin olmalıydım tarzında. Bunların ikisi de zaten narsistik kişilik bozukluğu özellikleri. Çok net yani, hani kişilik bozukluğu tanısı koyar zaten psikiyatriste gitseler. İkisi için de koyarlar diye tahmin ediyorum. Çünkü biri hakaret yiyor, mobbing yiyor, bilmem ne yiyor videoda yani. Hiçbir tepki vermiyor. Aldığı maaşı iyi demek ki. Öbürü de abi bir videosu çıktı zaten. Ona buna ya iki lafından biri amk, sik. Başka hiçbir şey yok. Arada bir şeyler anlatıyor ama küfürden anlamıyorsun ne anlattığını. Sikeceksin, onu da sikeceksin, bunu da sikeceksin. Bu da mı çalışmadı, onu da sikin orada falan. Devlet de bunların elindeymiş bu arada. Ya devlet zaten kimlerin elinde? Onu da anlamış olduk. Arada politikaya da girmiş olduk adamların sayesinde. Evet, devlet de bunların elinde, doğru. Bunun gibilerin elinde. Yani teşhis olarak narsistik kişilik bozukluğu dersin. Yaptığı işi o kadar önemsiyor ki sanki gerçekten böyle sosyal sorumluluk projeleri yapıyormuşçasına, dünyayı kurtarıyormuşçasına bir tavırlar falan filan ama olay sonunda onda da paraya bağlanıyor yani. O kadar para veriyorum size. Çalışın köpekler. Gece de çalışın, gündüz de çalışın. Ailenizden bana ne amına koyayım. Çalışın, işinizi düzgün yapın. Size bu kadar para verecek başka kimi bulacaksınız? Bir de şey falan diyor. O kadar elinizin altında devlet var ama bir bok yapmıyorsunuz. Bilmem kim sizi sikiyor kısa videoda. Bilmem kim sizi sikiyor uzun videoda. Ama yani millet de sikişten keyif alır gibi. Yani o Samet nasıl gülüyor ya? Alnının çatına korum diyor adam. Samet gülüyor. Ha evet, çok mükemmeliyetçi bir patron var. Ama çok iyi patron aslında falan. E tabi. Ama ne oldu? Maaşına mı zam yapmadı ya? O yüzden mi delirdin? Yani bir yıl önce adam demiş sana zaten alnının çatına koyacağım diye. Sen gülüyorsun. Ondan sonra adamla beraber bilmem kaç yıl çalışmışsın. Hiçbir şey dememişsin. Ondan sonra saksı yiyince mi aklın başına geldi? Depremzedelere bilmem ne yapıldı diye duyar kasmaya çalışıyorsun. Gerçekten saksı yiyince aklın başına geldiyse iyi olmuş yani o saksıyı yediğin, değil mi? Çok da büyük bir hasar almadın zaten fiziksel olarak anladığım kadarıyla. Bir de üstüne güzel bir tazminat alacaksın işte. Adamı da rezil ettin, abi dediğin adamı millete. Bayağı başarılı oldun yani hakikaten bak, kendin belki çok büyük adam olamazsın ama abi dediğin adamın da ağzına sıçtın yani günün sonunda. O konuda başarılı olduğuna inanıyorum. Öbür adam zaten zengin. Tamam, senin de söyleyecek bir şeylerin varsa elinde daha fazla kanıtlı olarak onları söylemeyeceksin büyük ihtimalle. Karşılığında sus payı alarak bir şeyler elde edeceksin. Alan memnun, satan memnun. İzleyenler de memnunsa eğer sizin ürettiğiniz içeriklerden sıkıntı yok bence, devam edin. Sen o taraftan devam et. Öbürü öbür taraftan devam etsin. Sürekli bir abone kasma çabası içindesiniz zaten. Shiftdelete'den ayrıldım, çok Zor durumdayım aslında ama gene de ayrıldım. Bana abone olun. Yani senin Shiftdelete'de çalışıyor olman da benim umurumda değil. Ayrılmış olman da umurumda değil. Hani yaptığın içerikler güzelse, kaliteliyse abone olurum. Ama sen yani ne mobbing yiyen ilk insansın ne de kafasına saksı yiyen ilk insansın. <laughs> Ya tabii saksı yiyen ilk insan olabilirsin belki kafana da, yani bu benim sana abone olmamı gerektirmiyor. Hani abone oldukça daha fazla saksı yediğin videolar paylaşacaksan abone olurum.